Günaydın. Gene kocam beyin tişörtünü giydim. Rahat oluyor. Günaydın derken gün bizim için çoktan başladı. Baran menemenini yaptı, temizliğini yaptı. Duvarlara çiviler, vidalar bir şeyler çaktı. Ama tabii saat 12 biz sabahın köründe bütün bunların hepsini yaptık.
Yoğun bir çalışma yapmış.
Üstüne bir de kek yapmak istedi. Evde kek var, gelince onu şantiyeye çıkarsa. <laughs> Çok güzel olmuş bu kek. Sabah bir dilim yedi. Ben de onun diliminin kenarından tadına baktım. Hakikaten bol kakaolu böyle bitter bir kek olmuş.
Bana bir şey indirdin mi?
Sana bir şey indirdim. Dolma kalmıştı, makarna kalmıştı. Onları indirdim. Hocam Bey de açıkmış bana bir şeyler indir dedi. Şimdi biz bir ev var. Oraya bakmaya gidiyoruz. Hayırlısıyla inşallah dua ede ede gidiyoruz. Hayırlıysa, Rabbim nasip edecekse, huzurlu oturacaksa. Bir de mutfak şefim dediğim gibi kargoya vereceğim. Düğmesinde bir temassızlık var. Bir açılıyorsa 10 defa çevirdiğimde açılmıyor. Umarım onu da sorunsuz bir şekilde çözeriz.
İnşallah.
Göndeririz, alırız. Öyle bizim için gün başladı.
Anne.
Efendim.
Akşama kalmaz değil mi?
Ne akşama kalmaz.
Bu.
Şef mi?
Ha yok yok, onun başka bir sorusu var. Yok kalmaz anneciğim. Ondan sonra kocam bir arabayı bakıma bırak, bakım yaptım. Neye yaptıracaktın? Yanlış bir şey söyledim.
Anne.
Bakıma da bilmiyorum bıraktım bırakacak galiba.
Ha, bakıma bırakırsa biz de efendim anneciğim.
Peki Baran abim de gelsin ama ablası da gelecek bir de teyze.
Nereye?
Türkiye'ye göre.
Akşam Baran abisi, ablası ve teyzesi Titreyen Göl'e gitmek istiyor Baran Bey. Bakalım önce bir gün başlasın, bir evimizi falan bakalım. Ondan sonra ha bir de 82 Salı Pazarı'na bir iki ufak tefek ihtiyaç, çok önemli, abartılacak bir şey değil. Bakışları hemen görüyorsunuz. Cin kesiliyor böyle. Bir iki ufak tefek ihtiyaç. Oraya da uğrayacağız. Böyle işte gün başladı.
Hadi bakalım. Böyle gibi.
Kocam Bey'in dolmasını nasıl ısıttığıma bakın.
2 artı 1. 3 oldu.
Acıktım dedi, evde dolma vardı, onu getirdim. Tabii ki ısıtmadan getirdim. Şimdi ısınıyor.
Tamam mıcır?
Şükürler olsun. Evet. Yatak odası burası. Bunları alacaklar herhalde. Burası giyinme odası gibi bir yer. Böyle küçük yatak odası ama yatak odasının arkasında şöyle raflar da var. Efendim?
Gelmem lazım.
Geliyorum, gel. Şuraya bakalım. Şurası misafir odası dediler ama
Anne burası çocuk odası.
bilmiyorum, gel.
Yok yok.
Yapacağız. Burası mıymış çocuk odası? Bence burasıymış.
Anne gelir misin benimle?
Gelirim anneciğim, gelirim. Şöyle bir bakalım. Küçücük bir balkonumuz var. Ama çarşının içinde.
Anne benim.
Tamam. Burası salon. Çok küçücük ama temiz. Yani yerler falan en azından temiz. Evet. Biraz eşyalar var burada da. <clears throat> Sehpanın ayağı kırılmış anneciğim o. Küçük ama dediğim gibi kapıları falan en azından benim oturduğum eve göre daha temiz diye düşünüyorum.
Burada
Ha, annenle ben yeni taşındım, taşındım burada kaldı.
Ha.
Yani ihtiyacın varsa kullan, ihtiyacın yoksa sökeceğiz, yapacak bir şey yok.
Anladım. Anladım.
Yani ev şu anda benim oturduğum eve göre gayet iyi gözüküyor ve benim mutfakta hiçbir dolabımı kullanamadığımı düşünürsek mutfak dolap dolu. Ve bu da burada hani isterseniz kalabilir dedi.
Anne.
Hı.
Manzarası güzel.
Manzarası güzel mi? Göster bakayım bana, hadi gel. Kocam da içeride pazarlık yapsın. 4 oda aslına bakarsanız bizim için çok çok büyük ama. Evet anneciğim, tam çarşının içinde ya. Değil mi? Ramazan'a da yakın. Şöyle banyosunu da göstereyim. Eşya var diye çok hani şey yapmak istemedim sonuçta. Ama banyosu falan da benim banyoma göre kat kat güzel. En azından bir duşakabini var. Ben beğendim. Kocam pazarlık yapıyor da beğendim ben yani. Ya ev çok güzel.
Evet.
Sen bizi direkt büyük oyun parkına bırak.
Ev ikimizin de üçümüzün de çok hoşuna gitti. Serik şartlarında böyle bir ev. Doğal gazlı, sobalı değil.
Yani sadece annemle beni bırak.
Dur oğlum bir.
Sobalı değil, bir saniye anneciğim. Doğal gazlı bir ev ve evin içi temiz yani yapılı. Hani apartman bayağı eski ama adam kendi oturduğu için yaptırmış.
Ha.
Fırını var. Fırın zaten biliyorsunuz benim fırınım zaten iyice haşat oldu. İki göze düştü. Diğer gözleri çalışmıyor. Yani bilmiyorum. Başka birine söz vermişler. Adam da iyi birine benziyor.
Söz vermemiş adam dedi baktı dedi, eşi bakmış.
Ama bakıp haber vereceğim.
Eşi bakacağı zaman adam şeye gitmiş, Nevşehir'e bir yere de.
Ha.
O diyor işte gelene kadar bekleyin demiş hele bak.
Yani hani söz vermiş adam da şey bir insan. Hani ona söz verdim, öncelik onun olsun. İyi bir insan bence. Öyle şeyler önemli benim gözümde.
Öyle aynen öyle. Aynen adamın ağzından laf çıkıyor lan.
Aynen öyle. Onun için pazartesi salı günü belli olacak. Kiraya gelince benim oturduğum evin iki katı buradaki evlerin yarısı <laughs> kira
Evet.
Anne 3 kat 3.
olarak.
Buçuk.
Bilmiyorum. Ev çok güzel.
Bakalım hele hayırlısı neyse öyle.
Ha biraz daha düşse kiradan hiç düşünmeden tamam o adam tutmuyorsa ben tutmuşumdur derim. Ama hayırlısı, Rabbim hayırlısını versin. Evin yeri çok güzel.
Aynen.
Anne.
Evin yeri çok güzel.
Anne.
Hı.
O evin tek şeyini beğenmedim.
Neyini?
Merdivenlerini.
Ankara'da alışık ya asansör. Anneciğim yapacak bir şey yok yani. Burada zaten doğru düzgün asansörlü ev yok.
O kadar oğlum.
Bilmiyorum, size de ufakça çekmeye çalıştım. Ev hakikaten şu anda oturduğum eve göre çok güzel. Kira zammını falan da dedim önceden konuş dedim. Hani önümüzdeki yıl %50 zam yapmaya falan kalkmasın. Yok adam düzgün, hani hak hukuk şey yapan bir adam. O da iyi bir şey. Ama hayırlısı olsun. Pazartesi, salı, en geç çarşamba günü belli olur diye düşünüyorum. Bizi zorlar mı bu kira? Allah büyük.
Allah büyüktür.
Allah büyük. Yani diğer türlü orada olmamız, Baran'ın okulundan uzak olmamız çok daha zorlar. Bakalım hayırlısı olsun.
Ha, baba.
Hey.
Gitgide yaklaşıyoruz ev bulmaya, şükürler olsun.
Hatta çocuk oyun parkına bırak.
Baran'ın derdi oyun parkı. Biz sonra ayrıntılı uzun uzun konuşuruz bunu.
Çocuk oyun parkı.
Dur oğlum. Küçük. Korkma oğlum.
Ne yani?
Bir saattir oyun parkı, oyun parkı diyor. Bırakmadı adamla konuşalım.
<laughs> Nasıl sallandı gördün mü?
Kafana dikkat et.
Canlarım şimdi eve geldik. Bir takipçim birlikte bamya yapalım demişti. Bamyayı nasıl yaptığını göster demişti. Ben sumakla yapıyorum ya. Şu kadar bir et çıkardım. Çok mu olur? Yok. Baran çok etli seviyor bamyayı. Et de yemiş oluyor. Onun için öyle olsun. Hiçbir çocuk kolay kolay bamyayı sevmez ama bizimki seviyor. Ev içinde söylediğim gibi adam birine söz vermiş. Ondan haber bekliyor. Pazartesi salı günü belli olacak dedi. Bakalım. Ev çok güzel ama hala beni düşündürüyor kirası. Çünkü burada oturduğumuzdan daha fazla kira vereceğiz. Verebilecek miyiz? Nasıl olacak? O Baran okula başlayacak. Onun masrafları. Düşündükçe böyle içinden çıkamıyorum. Onun için diyorum ki Rabbim hayırlıysa, rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde oturabileceksem, o kirayı ödeyebileceksem nasip etsin. Değilse de karşıma başka ev çıkar zaten. Onun için birkaç gün bekleyeceğiz. Bakalım göreceğiz. Şimdi bir bamya yapalım. Etim biraz çözülsün. Baran da bu arada uyusun. Sonra güzelce bir bamya yapalım. Sumaklı, bol ekşili. Bamya için etimi koydum. Su, yağ hiçbir şey koymadım. Hop kapağını kapattım. Bu kapak da ondaymış. Gideyim onun kapağını getireyim. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte bir saat pişiyor. Bakın etim biraz kendinden geçtikten sonra iyice pişmedi. Sadece kendinden geçti. Zeytinyağı ve soğan koydum. Ve soğan da iyice pişmesi için bir yarım saat falan bunu böyle kavuracağım. Bakın soğanla et de bir güzel pişti. Birbirine geçti. Sonra salçamı koyuyorum. Bunu da güzelce kavuracağım ki o salçanın çiğ kokusu bir gitsin. Bu sırada kuru bamyalarımı başka bir yerde haşlayacağım şimdi. Bu 5-10 dakika kavrulurken 5-10 dakika onları bir kaynatacağım bir. Salçamız da güzelce kavrulduktan sonra bundan sonra parçaları birleştiriyoruz. Haşladığım bamyalarımı getiriyorum. Şöyle biraz haşladım. Bamyayı koyar koymaz hemen sumağımızı döküyoruz. Ki salyalanmasın. Bu çok önemli. Sumak, limon ne koyuyorsanız koyun. Ekşisini hemen koyun ki bamyamız salyalanmasın. Evet, ondan sonra baharatlar. Yani bol ekşili, bol etli çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz bamyayı böyle. Baran bamya bebekliğinden beri çok sever ama kesinlikle taze bamya yemez. İlla kuru bamya olacak ona. Bolca baharat. Ve hafif ekşili, acılı, mükemmel bir yemek oluyor. Böyle bundan sonra bir saat kaynadı mı mis gibi. Tabii biz normalde daha küçük bamyayla yapıyoruz. Daha böyle çiçek bamya deniliyor ona. Ama onun kilosu 1500 lira olmuş. Ben bunları kuruttum. İşte bunlarla idare ediyoruz. Bamyamın pişmiş halini göstereyim. Anneciğim şunu tut. Şunu tut. Benim de kablo var. Tut şunu.
Şu anda tutamam.
Hayır.
Hangi anda tutabilirsin? Bakın böyle çok sulu değil. Böyle selli sulu bir şey değil böyle.
Anne, sapını mı yiyeceğim?
Anneciğim yok ama biraz bamya büyük olduğu için saplarını kestim anneciğim. Kuruttuğum bamya. Bu bamya çok güzel. Ve biz az sulu seviyoruz. Burada da zehir zıkkım acılı bir taratorumuz var.
Anne. Anne.
Baran'a afiyet olsun, dayanamayacak çünkü.
Anne. Ben nerede gör...
Günlerdir evde yemek yapıyorum, farkında mısınız? Kocam gelsin de övdüreyim biraz kendim. Daha gelmedim. Şey diyeceğim. Şu sumaklı bamyayı bir deneyin. Lütfen, bilenler biliyordur zaten, kokusu bile farklı. Çok güzel oluyor. Hatta Işıl'ın canı istemiştir şimdi bunu görünce muhtemelen. Bol karabiberli, bol sumaklı bir bamya. Işıl'cığım kusura bakma, gelince sana da yaparım. Herkes sumaklı bamyayı bir denesin. Evet, limonlu da güzel oluyor. Bamya ekşi olunca güzel oluyor. Ama sumağın kokusu bile çok farklı yapıyor onu. Nasıl Baroş, beğendin mi?
Evet.
Öv bakalım benim.
Dede, pilavla bamyayı karıştır, çok güzel oluyor.
Evet. Bamyası burada. Buradan kaşıkla alıyor. Pilavın üstüne koyuyor. Öyle yiyor. Serkan geliyorum dedi. Biz sofrayı kurduk ama sonradan aradı. Dedi ki gelemiyorum, siz yiyin. O kolaların da orada durduğuna bakmayın. Biz her sofra kurulduğunda kola getiriyoruz değil mi?
Anne, bugün gelmeyecek.
Ama içmiyoruz. Gelecek anneciğim. Ama biraz geç gelecekmiş. Onun için siz yiyin dedi. Ne kadar beğendiğini bir daha söyle.
Çok.
Afiyet bal şeker olsun çocuğuma. Biz oğlumla baş başa yemeğimizi yedik. Kocam bey hala gelmedi. O gelmeden akşamları ne yapacağımı şaşırıyorum. Şurada sivilcem çıkmış kocaman. Ya ev için çok umutluyum. Sabahtan beri böyle anneciğim yavaş. Sabahtan beri böyle içim kıpır kıpır. Ama bir yandan da hep dua ediyorum. Hani pazartesi salı günü belli olacak dedim ya, daha bizden önce gösterdiği kişiler haber verecek. Bir yandan da dua ediyorum Rabbim hani hayırlıysa, huzurlu oturacaksam nasip etsin diye. Hayırlıysa inşallah olur. Rabbim ödeme kolaylığı da versin. Çünkü dediğim gibi burada kiramızdan fazla. Ve biliyorsunuz biz Ankara'daki eve de kira ve bir kira bedeli kadar da aidat ödüyoruz. Ama dediğim gibi hani oğlumuzun okulu için bunu yapmak zorundayız. Ama içim kıpır kıpır. Çünkü evi beğendim. Gerçekten beğendim. O fiyata bulabileceğim bir ev Serik'te olduğunu düşünmüyorum.
Anne.
Ne oldu? Bir su içti lokur lokur. Boğazında mı kaldı?
Hayır, buz gibi.
Onun için dua ediyorum. Pazartesi salıya kadar net bir günde yok. 2 gün işte pazartesi ya salı. Bence pazartesi belli olacak. Rabbim hayırlıysa, ödeme kolaylığı verecekse bana, huzurlu oturacaksam inşallah o evi nasip eder. Vallahi umutlandım. Dün biraz moralim bozulmuştu ama umudum arttı bugün. İnşallah hayırlısıyla olacak diye düşünüyorum. Hayırlı bir şekilde olsun diye. Öyle dua edelim yani. Ben her zaman bir şeyi ne kadar çok istersem isteyeyim, hayırlıysa, huzurlu, mutlu olacaksam, işte sağlıklı olacaksam bu şekilde olsun diyorum. İnşallah da o şekilde olacak.
Benim çocuğum da akşam evde kalınca ne yapacağını şaşırıyor. Tam bir mutfak faresisin sen. Hani dondurma yapıyorduk? Karpuzla dondurma yapalım dedik arkadaşlar. Öyle bir özelliği yok. Şurada şunun içinde çekeceğiz. Ben 2 dakika içeriye gittim. Baran bu haldeydi. Karpuzu çekeceğiz. Dondurma kabımızı koyacağız. Sonra direkt dur, bıçak var orada. Orada çekemezsin. Şu tarafa geç. Sonra direkt buzluk. Karpuzun tadı güzel miymiş?
Hı hı.
İyi, afiyet olsun. Canlarım, saat şu an itibariyle tam 11.30. Kocam Bey 11'de eve geldi. Dışarı çıkmasak olur muydu? Olurdu. Benim böyle bir talebim olmadı. O kadar da vicdansız değilim. Bak esniyor. Sabah 5'te evden çıkan adama illa dışarıya çıkalım diyecek halim yok. Ama ne oldu? Baran dedi ki baba dedi param var mı? Beni McDonald's'a götürür müsün dedi.
İşler karıştı.
O dedi ki var olan dedi. Kaç para olan bir McDonald's'a gitmek dedi. Ya Baran da amacı gidip orada bir şey yiyip içmek değil. Zaten yemek yedik. Hani bir şey yemeyecek ama şey. Orada böyle fiskiyeler falan var.
Değişik.
Hoşuna gidiyor. Biz bir kahve içiyoruz. Hava almış oluyor çocuk. Hoşuna gidiyor. Biz zaten her akşam evi ilaçlayıp çıkmamız gerekiyor sineklerden dolayı. Gün içinde benim balkonumda şey yok biliyorsunuz, sineklik yok.
Evet.
Buradaki bütün evlerde o problem var. Mesela Nazanlar'da da var. Nazan ilaçlıyor salonu hayatım. Balkonda sineklik var, çıkıp balkonda oturabiliyor. Ama ben onu yapamıyorum.
Bizim öyle bir lüksümüz yok.
Aynen. Evde de oturup baş başa sohbet edemiyoruz. Şeyler var, dış minnaklar.
Küçük minnaklar.
<laughs> Küçük minnaklar var. Biz de karı koca böyle arabayla giderken günün dedikodusunu yapıyoruz falan filan. Bir nevi işte karı koca vakit geçiyoruz gibi düşünelim.
Durum değerlendirmesi kritik.
Anne.
Bir de açıklama yapıyorum ki bana vicdansız demeyin diye lütfen. Çünkü ben de gerçekten hani
Efendim oğlum.
Ya baba.
Efendim baba.
dış minnak dedik ya.
Baba.
Bu
Hey.
Anne deyince sen konuşuyorsun.
lens bana da bir değişik geliyor.
Baba deyince annem konuşuyor.
Takmasam mı bir daha bilmiyorum. Tamam söyle anneciğim, söyle, dinliyorum.
Fark eder mi oğlum?
Dinliyorum.
Anne McDonald's.
Tamam gidiyoruz.
Yoldaysa oğlum bir tanesi.
Ha bu arada kocam bey bamya yedi. Normalde yemez, sevmez. Evlenene kadar yemiyordu. Ama evlendikten sonra benim mükemmel harika bamyama dayanamıyor. Öf.
Evlenene kadar yemek yemiyorduk ki. Taze fasulye, lahana ve türevleri. Ondan sonra başka neydi ya?
Kaynanam yemek yapmayı bilmiyor.
Başka ne yedik ki?
Kaynanam yemek yapmayı bilmiyor.
Türlü.
Yaz başlar kaynanam yemek yapmayı bilmiyor. Oo. <laughs> Geçen gün bir şey yazmış. İşte evli bir adamla birlikteymiş başlığım var ya. Yaptığınız hiç hoş değil. Sırf takipçi çekmek için böyle bir başlık yazmışsınız. Şimdi bunu söylüyorum ama diyeceksiniz ki hayır onun için yazmadım. Benim cevap ne? Hayır tabii ki onun için yazdım.
Ne?
Bizde neyse o yani. Doğruya doğru ama olmayan bir şeyden bahsetmiyorum ki ben. Onun gibi ne kanallar ne kanallar var yani.
Kadın patır patır konuşuyordu ya.
Ha, aynen öyle. Ben olan yaşadığım bir olaydan bahsettim. Ayrıca benim...
Hem de ol orta yani.
Ol orta evet. Ayrıca benim videolarım genelde hep aynı sayıda izleniyor yani. Onu yazsam da yazmasam da standardımız belli. Allah daha çok böyle sayılarda izlenmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Ama mesela Serkan ıspanak da yemezdi evlenmeden önce. Tekrar oraya döndüm gördüğünüz gibi. Kocam gelince enerji doldu. Ispanak da yemezdi, kabak da yemezdi. Buradan ne anlıyoruz? Buradan çıkarmamız gereken sonuç hangi yemeği yaptığın önemli değil.
Nasıl yaptı onu?
Sevgiyle, aşkla nasıl yaptığın önemli. Lezzetli yaparsan her yemek yenir.
<clears throat> Aynen.
Onun için gene kendimi övdüm, kusura bakmayın. Kocamı da övüyorum ara sıra. Neyse biz gidelim böyle sohbet muhabbet ekmeğimizi falan alalım.
Ekmek alacak.
Ha, oğluma ekmek alacağız. Birer tane kahve içeceğiz, ondan sonra evimize döneceğiz. Orada fiskiyeler açıksa size de gösteririm Baran'ın hangi şeyi sevdiğini ama her zaman da açık olmuyor.
Öyle bazen oluyor bazen olmuyor diyor.
Aynı saatte gitsek bile olmuyor, fark ettin mi? Bir gün 10'da gittik açıktı, ertesi gün tekrar 10'da gittik açık değildi falan.
Dün mesela 12'de açtı, 11'de açtı onlar.
Evet, geç saatte açtılar. Neyse bakalım biz gidene kadar 12 olur zaten.
Aynen saat zaten 11.30, 12'ye geliyor. 12'yi buluruz gene.
Aynen öyle.
Neyse bakalım, hele bir gidelim.
Bu arada içimde kalacak bir şey daha söyleyeceğim. Cidden kaynanam yemek <laughs> yapmayı bilmiyor. Hep bana söylüyor sen daha güzel yapıyorsun diye. Yalan değil yani. Haksız mıyım?
Doğru.
Bayramda baklava yaptım. Kayınpederime demiş ki tamam ben bir daha yapmam, hep o yapar demiş. <laughs> Artık bilmiyorum tembelliğinden mi yapıyor yani bilmem mi bilmez diye vuruyor ben yapayım diye mi onu bilemem artık.
Bir baklava yapacaklar bizimkiler sülale boyu herkesi çağırıyorlar. Yaptıkları bir tepsi baklava.
Ben ne yapıyorum?
Sen bir şey yok, tak tuk tak tuk ya bir saatte bitti işte baklava börek.
Ben övdürmedim kendime.
Ben evlendikten sonra nedir baklavanın bu kadar kolay yapıldığını öğrendim.
Hele ki şu anda dikkat ediyoruz diye şey yapmıyoruz. Ondan önce Serkan diyordu ki baklava yap, yarım saate pış pış atıyordum fırına. Nasıl yaptın diye hayret ediyordu. Ki şu anda Baran'la yapıyorum. Önceden daha hızlı yapıyordum yani.
Ya.
Ya ben yemek yapmayı erinmiyorum. Ben yemek yapmayı seviyorum. Severek yapıyorum. Aşkla yapıyorum. Yemeği de sevdiğim için
He.
sevgimi de katıyorum. Ya Serkan'ın evlenmeden önce yemek yemiyorum dediği şey de Karadeniz kültüründen daha çok böyle lahana falan filan var ya, ondan bahsediyor yani.
Doğru düzgün et yemiyordum gibi. 3 ay et yemesem sormazdım diye et.
Genelde lahana, fasulye ve hamsi.
Ve türevleri.
Ve hamsinin de türevleri gerçekten.
Lahana da şöyle luncakı, Dudeyi, hacmokteyi, Laz ya bunlar.
Bak.
Ne?
Lazcasını söyle. Şimdi lahanaya pirinç koyuyorlar, ne oluyor?
Pirincon.
Pirincon. Barbunya koyuyorlar, ne oluyor?
Luncak, lumokteyi.
Dude neydi?
Dudeyi ayrı. Dudeyi fasulye masulye de koyuyorlar.
Fasulye koyuyorlar. Dude, yani lahana ortada duruyor. İçine giren bakliyatlar değişiyor ve adı değişiyor.
Etrafını lahana ve türevleri.
Aynen öyle. Lahana türevleri, hamsi ve türevleri. Hamsi ortada. Hamsi salamura yapıyorlar. Saat 12 telefon çalıyor.
Bir de mısır ekmeği.
Kim?
Yakut arıyor. Oğlum sessiz.
Birazdan konuşuruz. Serkan telefon konuşması bitti. Şantiyede problem vardı. Zaten onun için bu kadar geç geldi ama hala telefon konuşmaları devam ediyor. İşte bazen sinirleniyorsan. Neyse, hamsiden devam edelim aşkım. Ortada hamsi var, tamam mı? Hamsiyi alıyoruz, salamura bidona gömüyoruz. Kış zaten kışın hamsi var da yazın diyelim hadi.
Yani.
Çok bilmediğim için o işte. O hamsiyi çıkartıyorsun. Bir hamsili ekmek yapılıyor. İki sebzeli hamsi yapılıyor.
3 yumurtalı hamsi yapılıyor.
4,
4 pilavlı, hamsili pilav yapılıyor.
5 hamsi buğulama yapılıyor. 6,
Hamsi.
Hamsi yapılıyor. Normal hamsi. Ne bileyim yapıyorlar da yapıyorlar. Anlamadım ki ben de şimdi.
2 ana malzememiz var.
İyi düşününce aynen. <laughs>
2 ana malzeme. Biri lahana, biri hamsi.
Bir de fasulye turşu.
Fasulye, evet. Fasulye de normal fasulye.
Fasulye,
Ama bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum.
turşu, fasulye, turşu, fasulye, turşu tavalama yapıyorlar.
Fasulye turşusunu kavuruyorlar.
Tavalıyorlar, kavuruyorlar soğanlı moğanlı.
Hı hı.
Bir değişik oluyor.
Baba.
Şey söyleyeceğim. Taze fasulye benim
He.
Bizim arkadan geldiğimiz McDonald's.
kayınvalidem mi öyle yapıyor bilmiyorum ama ben böyle salçalı, soğanlı falan yapıyorum ya taze fasulyeyi.
Evet.
Kayınvalidem böyle duru suyla yapıyor.
He, onlar biraz değişik yapıyorlar.
Ama bilmiyorum ya, bak yok, Nurcan yengesi öyle yapmıyor mesela aslında. Yengem biraz daha salça falan koyuyor iç yemekleri.
Yengem bu ara yemeğe salça koymaya başlamış.
Bayramda gittik ya, Nurcan yenge bir sarma yapmış, bir baharatlı.
He, gözlüyorum sana.
Bir köfte yapmış, o mangal yaktığımız gün. Ay bir güzel.
He.
Çok güzeldi vallahi.
Aynen.
Neyse geldik biz. Fiskiyeler gene açık değil ama.
Aa,
Kalabalık, bir kalabalık, bir daha kalabalık. 20 kişi falan bekliyor şu anda.
20 mi?
Evet, saat 12 olmasına rağmen burası 3'te kapanıyor. Ben böyle yaşayan yerleri seviyorum ama.
Anne bura kapanmıyor.
3'te kapanıyor, gece 3'te kapanıyor. Böyle kalabalık ve yaşayan yerleri seviyorum.
Anne burası sabah açık değil ki akşam açık.
Bu da böyle seviliyor. Bu hamur, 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 hamur. Çok şükür siparişi verebildik. Şimdi bekliyoruz. Serkan bekliyor içeride daha doğrusu.
Ama kimin?
Bakın şuradaki fiskiyelerden bahsediyorum. Buradan açık ışıklı sular çıkıyor ve Baran'ın çok hoşuna gidiyor. Ama şu anda yok.
Anne.
Onun için kahve içip keyif yapacağız.
Bu kimin?
Anneciğim o masaları bırakıyorlar. Elleme, pis o. Masaları bırakıyorlar sigara içmek isteyen olursa diye.
Efendim?
Oturayım mı?
Otur.
Yumuşaksa.
Hayır, oraya oturma.
O zaman oturma.
Hayır. O tahtaya oturabilirsin. Oraya bak. Masada insanlar yemek yiyor. Normal oraya oturabilirsin sadece. Böyle kendi kendine bir şeyler yapınca mutlu oluyor işte. Kocam Bey de uyudu uyuyacak. Kurban olurum. Hadi gidelim.
Kahve içelim.
Kahve bizim uykumuzu kaçırmıyor canlarım. Biz gece kalkıp kahve içip tekrar uyuyabiliriz.
Aynen öyle bir durum var bizde. Tam tersi. Millet ayılmak için içer. Biz
Bize etki etmiyor ne kahve ne çay. O da orada gidip geliyor öyle kendi kendine oynuyor.
ya
Ha.
Bir şey demiş.
Olabilir anneciğim.
dokunan yere gitme.
Canlarım gene gece gezmemizi yaptık, eve dönüyoruz. Şükürler olsun.
Ne hikmeti sağlıyor?
Sen uzan anneciğim. Baran abim yok diye mutsuzum deyip duruyor da. Şey diyeceğim, videoyu kapatmadan önce.
Anne.
Bazı takipçilerim şey yazıyor. Ben yabancıyım, hani çok düzgün yazamıyor olabilirim falan. Hiç önemli değil. O kadar içten şeyler yazıyorsunuz ki o bana o kadar güzel geçiyor ki yani hiç kelimeler doğruymuş, oymuş, buymuş hiç önemli değil.
Bana telefonu ver. Telefon.
Hepinizin yeri bende çok ayrı ver hayatım. Uzan anneciğim. Onun için bugünlük de benden bu kadar. Kanalımı beğendiyseniz, ben seni bir daha izlerim diyorsanız şuradan o küçücük yerden abone olsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, like, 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 like.
Yorgun kocam.
Aynen like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.
Hoşçakalın.